Siz nasıl görüyorsunuz? Bir karışık tabloyu açmaya çalıştı. Ee, onun da aklına takılan sorular var Barış'ın. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani DEM Parti'nin homojen bir parti olmadığını ben de söyleyebilirim. <clears throat> Hiçbir zamanda homojen bir parti olmadı. Kendi içinde klikler olan, kendi içinde çatışan bir parti. Son seçimde de gördüğüm şey şu, yani <clears throat> Selahattin Demirtaş çizgisiyle Öcalan Kandil çizgisi karşı karşıya. Başak Demirtaş'ın isminin öne çıkmasıyla birlikte Başak Demirtaş'ın kendi partisinin de üstünde bir oy alabileceği görüldüğünde bunun e, yaratabileceği siyasal yıkım e, çok önemliydi.
Rahatsızlık yarattı.
Yani DEM açısından da siyaseten bir yıkım olurdu. Çünkü e, Selahattin Demirtaş isminin bu kadar çok popüler olması, DEM Partisi'ne oy veren Kürt sosyolojisi üzerinde artık belirleyici, başat bir aktör olması çok ciddi bir rahatsızlık nedeni. Bunu hepimiz biliyoruz zaten. Aynı zamanda da İmamoğlu'na kesin kes kaybettiren bir sonuç ortaya çıkaracaktı. Kandil burada frene bastı. Hem Demirtaş soy isminin bu kadar çok öne çıkmasından duyduğu rahatsızlıktan ötürü hem de Ekrem İmamoğlu'nun kaybetmesinden çok ciddi rahatsızlık duydu. Ama DEM Partisi içindeki bu şey devam ediyor. İkilik devam ediyor. Bu klik çatışmaları devam ediyor. Bunun sandığa nasıl yansıyıp yansımayacağını kimse bilemez. Bu matematiksel bir işlem değil. DEM Partisi'nin toplam oy oranı bu kadar. Bu oy oranı da İmamoğlu'nun alacağı oya eklendiğinde İmamoğlu kesin kazanır gibi bir denklem üzerinden analiz yapmak şaşırtıcı olabilir. Yani Kürt tabanını, DEM tabanını bir şekilde bilen insanlar bunu çok rahatlıkla söyleyebilir. Ama burada ben <clears throat> bir şey görüyorum. Yani o, o cenahı da bilen, hem sosyolojik tabanını bilen hem de yönetim katmanındaki bu kıvrımları, derinlikleri de bilen, Kandil'le olan ilişkilerini de bilen biri olarak şunu görüyorum. E, aday çıkardılar. Niye çıkardılar? Şundan dolayı çıkardılar. Murat Kurum'la İmamoğlu karşı karşıya gelmiş olsaydı, Barış'ın da çizdiği o çerçeve içerisinde e, DEM Parti oy veren daha dindar, geleneksel, muhafazakar ama milliyetçi aynı zamanda. P K K gibi ideolojik sekter değil. Çok sosyalist değil ama daha geleneksel, milliyetçi ve muhafazakar e, unsurları olan seçmen topluluklarının kahir ekseriyeti Murat Kurum'a oy verecekti.
Şimdi e, gene ilçeler bazlı işbirlikleri olacak. Esenyurt ve benzeri birkaç ilçede olacak. Birbirlerine kazandıracaklar. Yani öyle böyle birbirlerine kazandıracaklar. Çünkü aksi takdirde Esenyurt'u da kaybedecekler. Yani hem DEM Partisi alamayacak hem Cumhuriyet Halk Partisi alamayacak. Ama buradaki şey şu, denklem şu, benim gördüğüm, o mahalleyi bilen birisi olarak dışarıdan baktığımda gördüğüm şey şu. Murat Kurum'a gidecek oyların önünü kesmek için DEM Parti Büyükşehir'de aday çıkardı. Şunu diyecekler. Tamam, İmamoğlu'na oy vermeyebilirsin ama sen adayın var, partine oy versene. Yani kendi adayları olmadığında çok rahat bir biçimde Murat Kurum'a akacak olan o oylar, şimdi sizin adayınız var, sizin partinizin adayı varken nasıl bir başka partinin adayına oy verirsiniz mantığı çerçevesinde orada e, engellenecek diye düşünüyorum.
Fatih Erbakan da yaptığı açıklamada ben e, Ekrem İmamoğlu şanslı derken C H P'ye gidecek tepki oyları bize gelecek. Dolayısıyla ben onun kazanmasını engelleyeceğim gibi bir mantık ortaya koyuyor. Siz de az önce benzer bir şey söylüyorsunuz.
Ya ben bunu görüyorum çünkü e, dışarıdan biri olarak değil. Yani içeriden de okumasını yapan bilen biri olarak yani.
Bilgi alıyor.
Çünkü e, reflekslerini e, ölçebiliyoruz. E, şu var, ciddi bir güceniklik var. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin hala kendilerine çok açık, legal bir biçimde işbirliği yapmaktan kaçınmalarının yarattığı bir ciddi onur kırıcı bir davranış bu.
Tabanda.
Şu tabii. Aynı zamanda da biz destek vermezsek, biz destek vermezsek efendim işte Murat Kurum kazanır, bunun da vebali büyük olur gibi böyle. O da daha çok böyle Erdoğan fobizmi olan ideolojik bir e, şey, P K K DEM kanadının şeyi bu. Şimdi eğer gerçekten DEM Partisi C H P'den de oy alarak İstanbul'daki oylarının çok üstünde bir oy almayı düşünüyor olsaydı, böyle bir seçim stratejisi olsaydı, Meral Danış Beştaş'ın yanına mutlaka Alevi kesiminden oy alacak bir eş başkan koyarlardı. Mesela Ali Kenanoğlu'nu koyarlardı. Alevi toplumunda karşılığı olan bir isim. Ee, bunun şöyle bir e, anlamı olurdu. Çünkü Cumhuriyet Halk Partisi'nde Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu şekilde tasfiyesinden dolayı, Kılıçdaroğlu'na yakın olan belediye başkanlarının tasfiyesinden dolayı oluşan çok ciddi bir tepki var. Özellikle de Alevi mahallesinde işte Alevi <clears throat> çetesi C H P'den tasfiye edildi söyleminden de duyulan bir rahatsızlıkla çok rahatlıkla eş başkanı Alevi olan DEM Partili bir adaya işte C H P'ye vermeyecekse, AK Parti'ye de vermeyecekse çok rahatlıkla oraya akabilirdi. Şimdi burada da <clears throat> çok ustalıklı bir biçimde Murat Çepni diye birini getirdi. Türk solundan, marjinal Türk solundan bir isim,
Karadenizli.
Rizeli.
Karadenizli bir isim. Şimdi burada ne?
Yani evet, Alevi kesimi, C H P'den tasfiye edilen C H P'liler, gerçek C H P'liler, tırnak içinde onlar kendilerini böyle tanımlıyorlar. Şimdi şöyle bir açmazla karşı karşıyalar. Ya biz tepki koyarsak, bizden dolayı da Murat Kurum kazanırsa bunun vebalinden kurtulamayız. Böyle düşünüp son anda tekrar tıpış tıpış gidip C H P'ye oy verme ihtimalinin olduğunu varsayıyorlar. Öfkeler gittikten sonra giderler gene C H P'ye oy verirler. Halbuki Ali Kenan gibi, Kenanoğlu gibi bir Alevi eş başkan olmuş olsaydı çok rahatlıkla biz kendi adayımıza, kendimizden olan birisine oy verdik. Partisine bakmazlardı. Zaten C H P ile DEM Parti arasında çok da şey yok yani siyasi açıdan. Yani birisi Jön Türk, birisi Jön Kürt yani aslında ideolojik olarak baktığınızda da e, laikçi, seküler anlamda da baktığınızda da yönetimsel bazda, zihniyet anlamında söylüyorum. İki parti arasında çok e, özde bir farklılık yok. Yani farklılıklar var. Biz bütün birbirinin aynısıdır demem. İki partiye de haksızlık etmek istemem ama birisi Jön Türk mantığıyla hareket ederken içinden geldiği gelenek itibariyle C H P'yi kastederek söylüyorum. DEM Parti'de Kürtlerin C H P'si gibi yani Jön Kürt bir anlayışla şey yapıyor.
Peki.
O açıdan ben Cem, e, C H P ile DEM Parti arasındaki ittifak ilişkisinin Mersin'de dahil, İstanbul'un bazı ilçelerinde de dahil, İstanbul bazlı da devam ettiğini, zaman zaman birbirlerini eleştirseler de bu seçim sonrasına dönük bir atraksiyon. C H P'nin de işte biz ittifak yapmadık zaten DEM bizi eleştirdi. DEM de biz C H P ile ittifak yapmadık. Bakın C H P Genel Başkanı bizi eleştirdi. Biz de sert cevap verdik. Bir tür siyasal tiyatro ama bence özünde her iki parti arasında da siyasal bir işbirliği ve ittifak söz konusu.
Peki Özlem Gürses, nasıl görüyorsun? Bu bir ittifak mı? Örtülü ittifak mı? Kent uzlaşısı ama ittifak değil mi? Ya da ne diyeceğiz buna?
Ya ben neden bu kadar çok hani tırnak içinde öküzün altında buzağı aradığımızı çok anlayamadım. Çünkü herkes bunun ne olduğunu ifade etti zaten. Yani hiç kimse e, biz ittifak yapmıyoruz ya da işte işbirliği yapmıyoruz ya da kent uzlaşısı yapmıyoruz demedi ki. En başından itibaren DEM Parti'nin yönetim kadrosu kalktı gitti C H P'nin genel merkezine. Hakeza C H P'li yetkililer DEM'in genel merkezine fotoğraf verdiler, basın toplantısı yaptılar. Daha aylar öncesinden Öz, Özgür Özel'le DEM Parti yetkilileri o fotoğrafta bir kent uzlaşısı modelinin üzerinde çalışıyoruz dediler, adını koydular. Ee, ve geçen gün daha İlke T V'de Ayşegül Doğan, DEM Parti'nin parti sözcüsü, kent uzlaşısı modelinden ne anladıklarına çok büyük bir açıklıkla ifade etti. Şöyle dedi, biz DEM Parti olarak dedi, kendi seçmenimizin bir önceki seçimlerde hayal kırıklığını ölçüyoruz, anlıyoruz. Oylarımız düştü, Türkiye genelinde de düştü, İstanbul özelinde de düştü. E, parti tabanımızın bir bölümü bize öfkeli. Neden bir ittifak masasının içinde işte oldunuz olmadınız, açıklıkla kendinizi ifade etmediğiniz gibi reaksiyonlar alıyoruz. O yüzden biz ilçe bazında, il bazında kent uzlaşısı modelini tek bir partiyle ittifak ya da işbirliği yapmak için değil, oradaki siyasi çıkarlarımız ya da siyasi E, taleplerimiz her neyse bu konuda bizimle uzlaşıya varmak isteyen bütün siyasi partilere açık olarak anons ettik dedi. Bu şu demek, DEM Parti diyor ki ben bugün İstanbul'da Esenyurt ilçesinde ya da Adalar ilçesinde C H P'nin e, güçlü olduğu ilçelerde C H P ile kent uzlaşısı modeli üzerinde anlaşabilirim. Ama örneğin AK Parti bana gelirse işte ve veya atıyorum Yeniden Refah ya da işte Ses Partisi atıyorum şu anda bana gelir ve derse ki şu ilin şu ilçesinde sizinle kent uzlaşısı modeli üzerinde çalışabilir miyiz? Bizim kapımız onlara da açık. Öyle bir ittifak modeline...
Mesela Hüdapara açık mı?
Efendim?
Hüdapara açık mı?
Valla beyanı Ayşegül Doğan'ın, ben tabii DEM Parti yöneticisi olmadığım için e, onu bilmiyorum ama e,
Ha yok, ben C H P açısından su pardon çok özür dilerim.
Yok, DEM Parti.
yani Ayşegül Doğan'ın söylediği DEM Parti sözcüsü olarak diyor ki kent uzlaşısı modeli kendilerinin ürettiği bir kavramsallaştırma. İlk defa DEM Partisi söyledi bunu ve dedi ki biz bu modelde her ilçede ve ilde farklı siyasi partilerle bir işbirliği ve uzlaşı yapabiliriz. Dolayısıyla bu C H P'ye özel bir durum değil. Birincisi bu ve bunu da en başından itibaren ifade ettiler. Yani dolayısıyla ittifak yaptılar mı yapmadılar mı falan gibi bir soruya gerek yok. Çünkü cevabı çok açık. Evet yaptılar. Kendileri de söylüyorlar zaten. Biz Esenyurt'ta e, bir ittifak yaptık. Bir e, kent uzlaşısı modeli üzerinde anlaştık. Bunu her durumda hem C H P'liler anlatıyor hem DEM Partiler anlatıyor. Yani ortada gizli saklı bir şey yok. Mesela Adana'da yapmadılar. Mesela Mersin'de yapmadılar. Mesela İzmir'de yapmadılar. Yani bütün bu reaksiyonlarını da açıklıkla ifade ettiler. Yani bir kere onu bir şeffaf bir şekilde söyleyelim. İkincisi,
İstanbul'daki uzlaşma şu an çok profesyonelce yapılmış ama.
e, iyi de siyaset çok profesyonelle yapılsın diyoruz zaten.
Bir şey demiyorum. Şöyle, hangi ilçelerde aday çıkartmış DEM Parti?
Yani herkes çok profesyonel.
C H P'nin kesinlikle kazanacağı ve kesinlikle kaybetmesine kesin gözüyle bakıldığı yerlerde çıkartmış.
Adalar, Arnavutköy, Bakırköy, Başakşehir, Beşiktaş, Beykoz, Kadıköy.
Şunu söylemek istiyorsun. Yani iyi bir pazarlık yapmışlar siyaseten demek istiyorsun. Onu mu kastediyorsun?
DEM Parti içinde Ekrem İmamoğlu'nun kazanmasını isteyen İstanbul'daki grup ağırlığını koymuş
Tamam.
Çok doğru.
ve siyasi mühendislik yapmışlar. İlçelere baktığında C H P'nin kesinlikle kazanacağı ilçelerde aday çıkartmış DEM Parti. Kazan, kaybetmesine kesin gözüyle bakılan ilçelerde aday çıkartmış. Yani çıkarttıkları adaylar aslında ilçe seçimlerinin sonucunu etkilemiyor.
Neyi etkiliyor? Büyükşehir e, e, adaylığını.
Aday çıkarttım, kendi adayımla yarıştım diyor ama mesela örnek olarak söylüyorum, Ataşehir'de çıkartmamışlar. Çıkarsalardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin işi çok zora girerdi.
Anladım.
Adalar'da çıkarttılar. Adalar'da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kazanmasına zaten kesin gözüyle bakılıyor.
Tamam, şimdi zaten kendileri de
Kadıköy.
Güngören'de çıkartmışlar. Güngören'de zaten Cumhuriyet Halk Partisi'nin Kazanacağım diye bir iddiasının olduğunu ben görmedim. Öyle yerlerde çıkartmışlar ki yani
Dengeli bir şey yapmışlar yani.
çok profesyonelce yapılmış.
Profesyonel bir siyasi mühendislik yapmış.
Yani İstanbul
Evet, Çekmek, Çekmeköy gibi.
Tamam o zaman tamam o zaman e, kutluyoruz DEM Parti'yi. Siyaset oyununu akıllı, profesyonel ve gayet e, e, şey bir şekilde oynuyor demek ki. Yani bütün süreçleri yöneterek oynuyor demektir.
Ekrem İmamoğlu da boş değil yani bu arada.
Yani şimdi e, o zaman burada bir açıklık getirelim bu meseleye. Bu bir uzlaşıysa buyurun yapmışlar. Şimdi başka siyasi partiler başka il ve ilçelerde benzer uzlaşılar, ittifaklar yapmıyor mu? İşbirlikleri yapmıyor mu? Yapıyor. İkincisi, DEM Parti aynı anda AK Parti ile de görüştüğünü kendisi anlattı zaten, ifade etti.
Nerede nerede anlattılar?
Tuncer Bakırhan'ın ifadesi var. Grup konuşmasında aynen şöyle söyledi. Dedi ki Tuncer Bey, e, biz dedi otuz bir Mart için C H P ile bir Nisan için AK Parti ile görüşüyoruz dedi.
Öyle bir şey yok. Ne demek bir Nisan için?
Yok, Ali Kenanoğlu söyledi onu Halk T V'de.
Hayır hayır Tuncer Bakırhan da söyledi bunu grup konuşmasında. Şunu kastediyorlar. Diyorlar ki e, benim anladığım kadarıyla e, Türkiye'yi kim yönetiyor şu anda? Bir önceki seçimlerde kim kazandı? Sayın Cumhurbaşkanı ve e, Cumhur İttifakı kazandı. Dolayısıyla biz kendi taleplerimiz ya da beklentilerimizle ilgili süreçleri Türkiye'yi yönetmekte olan iktidar ittifakıyla görüşeceğiz. Ya kimle görüşeceğiz? Ahmet Türk ifade etti bunu. Dedi ki bizim sorunumuzu çözerse Erdoğan çözer. O da isterse çözer dedi.
Ama sonra Kandil baskı yapınca,
Leyla, Leyla, Leyla Zana e, açıklama yaptı. Dedi ki bence artık dedi buzdolabından inmesi lazım bu çözüm sürecinin dedi.
Özlem, şimdi Kandil baskı yapınca Ahmet Türk iki gün önce yeni bir demeç verdi.
Duydum onu da.
Kürtler e, hiçbir döneminde yaşamadıkları zulmü Erdoğan döneminde yaşadı.
Doğru, onu da söyledi.
Şimdi onu diyen Ahmet Türk'le bunu diyemek zorunda bırakılan Ahmet Türk aynı Ahmet Türk mü?
İnsanlar da E değildir muhtemelen. Dediğiniz gibi arada bir müdahale olabilir ama e, ez cümle şunu söyleyeyim. Bir kere Türkiye bu adına ne diyorsanız değil, ne diyorsak diyelim. İşte o mahalle Kürt sorunu diyor, öbür mahalle e, işte asli vatandaşlık sorunu diyor. Bu taraf terör sorunu diyor.
Biri terör diyor.
Ben terör meselesini hiçbir şekilde kabul etmiyorum. Bir kere onu bir kere net olarak şu masanın üstüne koymak isterim. Net P K K terör örgütüdür nokta. Tartışmaya açık bir konu değil benim açımdan. Ee, Ama bu mesele her neyse Türkiye'nin kırk senedir sırtında taşıdığı, bunun artık bir şekilde bitmesi gerekiyor galiba. Ve her seçimde olduğu gibi ister genel seçim ister yerel seçim, ee, en basit seçimde bile bir farkındaysanız kendimizi bir kör düğümün içerisinde buluyoruz ve bir türlü buradan çıkamıyoruz.